Hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Survivor'a katılıyoruz. Oğlum arkadaşım müzik ne Allah aşkına? Bir tane baksanıza şu müziğe ya. Bana söyleseler ki bir saat boyunca şu şarkıyı dinle ya da e, kendini öldür. Kendimi öldürür. Bu şarkıyı dinlemem.
Tamam. Ben bir kayınbabama yemek götüreyim geliyor.
Zorluk zor. Adamımız erkek olsun. Tamam, ismimiz e, Acun'un yar. İsmimiz böyle. Acun'un yaprağı. Devam et. Başlayalım. Evet. Dokunulmazlık oyunu. İsimlere bak. Sara, Hayriye, yap, e, John, David, Kazım, Raşit, Linda ve Fatma. Benim ismim tam götürmemiş. Acun'un yaprağı değil, Acun'un yaprağı. Yaprağı götürmüş. Acun'un yaprağı. Tamam, başlayalım. Solda bulunan joystick ile hareket ede- edebilirsin. Sağdaki bulunan butonlar ile engellerden geçebilirsin. En kısa sürede parkuru tamamla ve sondaki üç e, tane robotu düşürmeye çalış. Tamam. Zıpla. Bunları düşürmem gerekiyor. Bir de bir. Evet. Evet, oğlum siz uyuyun, ben bunu düşürdükten sonra sizi uyandırırım. Sonunda. Gir neydi oğlum, bir düşür. Oha, neredeyse en sonuncu oldum. Elime dair. Ee, Sarah, Hayri ve John dokunulmaz. Ödül oyunu Sarah. Ee, bir dakika on altı saniye falan fistan. Başlayalım bakalım neymiş. Oklar yardımı ile e, labirentte, labirentteki iki topu en kısa sürede kovaya atmaya çalış. Tamam. Dur. Nereden gideceğim? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
O en sonuncu ben olacağım oğlum, bu nedir? Hep neredeyse en sonuncu ben oluyordum. Hep sonuncu oluyorum. Bir tane bir kez bile birinci olmadım ya. Arkadaşlar eleme günü. Eyvah, beni eleyebilirler. Ben en sonuncu oluyordum hep. Elenmesini istediğiniz kişiyi sağ tarafta seçiniz. En çok oy olan isim yarışmada veda edecek. Bence hmm, Linda gitsin. Daha ilk günden elendik. İlk günden elendik. Tamam. Devam. Zıpla. Ee, bir öncekinde zor mu? Ee, zorda oynuyordum. Şimdi ortada oynuyorum. Çünkü zor bayağı e, zormuş işte. Zor isminden belli. Zor. Dur geç geç. Allah belanı. Neyse bir dakika on saniye falan vaktimiz var. Geçebiliriz yani, atabiliriz. Bir dakika on saniyede herhalde diye düşünüyorum. Oha. Tamam. elli dört saniye. Tamam, birinci oldum. Çabuk ol. bir dakika yirmi dört saniye ve bir dakika yirmi üç saniye ile ikinci, e, pardon birinci yerdeyim. Tamam, şimdi kimi elleyelim? Barbara'ya elleyelim gitsin. Oo. Hilal gitti galiba. Hilal. Hilal. Görüşürüz Hilal. Git birinci. Bu ne la? Dur. Zıpla. Allah belanı. Zıpla. Lan oğlum oyun niye kasıyor? Zıpla. La. Zıpla. Tamam. Dur. Oyun kastı çöktü oyun. Oyun kastı çöktü. Bak ya. Zıplamaya geldiğimde öyle çöküyor. Oğlum zıplasana. Bak. Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Bak ya.
Sonunda bir dakika boyunca buraya geçmeye çalışıyorum. Bak yine kasıyor oyun. Allah belanı versin senin oyun diye. Sonuncu olduğum daha şimdiden belli ya. Lan tutunsana. Gerizekalı ya. Yarım saat senin için bekliyorum burada. Çabuk ol. Hadi tut tut. Tutun. Tut. Tut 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 tut. Tutsana oğlum, sen benden ne istiyorsun? Lan gitsene, niye gitmiyorsun? Senin gibi trambolin seveceğim şimdi. Ne oldu lan? Kendi kendine. Bak nereye gidiyorsun ya? Yürü git ya, yürü git. Çık. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Oyunu düzgün bir şekilde oynayamadık ki.